Merhaba sevgili arkadaşlar. Bilgisayar destekli mobilya çizim dersinde uygulama resimleri çizeceğiz. İlk olarak bir tane uygulama resmi alacağız arkadaşlar. Insert kısmından Attach kısmına tıklıyoruz. Ve burada çizim 1 numaralı resmimizi alıyoruz, ekranımıza bırakıyoruz. Evet, 56 birim genişliğinde ve toplamda 100 birim yüksekliğinde bir iş parçası. Alt tarafta iki tane dairemiz, üstte de bir tane tam daire ve yarım dairemiz gözükmekte. Şimdi line komutunu çalıştırıyoruz ve ilk olarak başlangıç noktası alt sol köşe olmak koşuluyla 56 birimlik bir çizgi çiziyoruz. Daha sonra buradan yukarıya doğru 28 birim çıkıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi burada bir eğik bir çizgi var. Açı değeri verilmemiş. Bunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? Böyle bir çizimle karşılaştığımız zaman açı değeri verilmediği takdirde mevcut çizgimizin boyuna bakacağız. Nereye kadar gelmiş? 58 birime kadar gelmiş. Biz şu anda neredeyiz? 28 birimdeyiz. Yani 30 birim yukarıya çıkmamız gerekiyor. Sol tarafa doğru açıyı nasıl vereceğiz? Sol tarafa doğru da toplam 56 birim olan cismimizin genişliği üst tarafta 38 birime düşüyor bakın. 56 birimden 38 birimi çıkarttığımız zaman 18 birim sol tarafa doğru geleceğiz arkadaşlar. Daha sonra ilk başlangıç noktamıza, yani 28'in bitiş noktası endpoint ile kenetliyoruz ve bir üçgen şekline getiriyoruz. Burada bize lazım olan kısım haricindeki yardımcı çizgilerimizi silmek suretiyle görmüş olduğunuz gibi açılı çizgimizi oluşturduk. Bundan sonra yapacağımız işlem tekrardan line komutunu çalıştıracağız ve 58 birimden yukarıya 72 birime kadar 14 birim çıkacağız arkadaşlar. Doğrusal bir çizgi çizeceğiz. Daha sonra sol tarafa gördüğünüz gibi orada da ölçü değeri verilmemiş. Orayı da nasıl buluyoruz? Yine 56 birim bizim genişliğimizdi. Yukarısı 38 birimdi. Bakın dairemizin yarıçapı 14 birim. Yani çapı ne olur? 28 olur. 38'den 28'i çıkarttığımız zaman 10 birimlik bir boşluğumuz kalacak. Bizim o köşedeki ölçü verilmeyen kısımda 10 birim olarak yazıyoruz. Daha sonra arkadaşlar 28 birim dairemizin çapı kadar sol tarafa doğru geleceğiz ve merkezimizi oluşturacağız. Buradan 14 birimde yine yukarıya doğru çıktık. Daha sonra 28 birim sol tarafa dairemizin çapını belirleyip aşağı başlangıç noktasıyla kenetleyip çizimimizin dış hattını bitireceğiz. Şimdi üst tarafın dairesini yapacağız arkadaşlar. Bir tanesi tam daire, bir tanesi yarım daire olacak şekilde olacak. Hangi komuttan yapıyoruz? Circle komutuyla, yani daire komutu ile yapacağız. Home menüsü üzerinde Drive menüsünde Circle'ı alıyoruz arkadaşlar. Kenarda bir çizgimize kenetlemek suretiyle veya yarıçapı 14 yazmak suretiyle dairemizi oluşturduk. Yine Circle'la ortadaki çap 16 olan dairemizi de aynı merkez doğrultusunda çiziyoruz ve bize lazım olmayan çizgimizi sildik. Şimdi trim komutunu çalıştırarak iki çizgimizi seçiyoruz ve büyük dairemizin alt noktasına tıklamak suretiyle alttaki yarım daireyi siliyoruz arkadaşlar. Şimdi geliyoruz alttaki iki tane çap 16 olan dairelerimizi çizmeye. Bir kılavuz çizgisi oluşturacağız. Offset komutunu çalıştırıyoruz. Kenardan 14 birim ve yerden 14 birim yukarıda olacak şekilde iki tane çizgi çiziyoruz. Bir yatay, bir dikey. Dairemizin merkezini buluyoruz. Daha sonra diameter komutuyla 16 birim olmak kaydıyla bir tane daire çizdik. Sol tarafa da aynısını yapacağız. Bunu aynalama komutuyla yapabiliriz. Aynalama komutunu çalıştırdıktan sonra orta noktadan tutup yukarıya kenetlediğimiz takdirde görmüş olduğunuz gibi iki tane dairemizi de yapmış olduk. Çizimimiz bitti. Bu noktadan sonra arkadaşlar ölçülendirme kısmına geleceğiz. Ölçülendirmede ilk olarak center marklarımızı bir yerleştirelim. Dairelerimizin iç kısımlarına gördüğünüz gibi. Daha sonra doğrusal ölçülendirmeye geçeceğiz arkadaşlar. Hemen layer'lardan bir tane ölçü çizgisi layer'ı oluşturalım. Rengini de sarı renk yapalım. OK diyoruz. Ve tekrardan Ölçü layer'ımızı da aktif hale getirip tekrardan Annotate'den Dimension komutuna geliyoruz ve doğrusal ölçülendirme Linear'dan alt tarafı ölçülendirmesini yapıyoruz arkadaşlar. 56 birim. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Dairemizin merkezi ile çizgimizin alt noktası 14 birim. Daha sonra sağ taraftaki çizgimizin yüksekliği 28 birimdi. Evet, burada baseline'ı kullanabiliriz arkadaşlar. Baseline'ı kullandık. Baseline'da arka arkaya ölçü çizgilerimizi yerleştirdik ve ölçü çizgilerimiz birbirine çok sık olduğu için ne yaptık? Space'den, yukarıdaki menüden Space'den mesafeyi açma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi geliyoruz yukarı kısmın ölçülendirmesine. 38 birimlik yerimizi ölçülendirmesini yapıyoruz. Daha sonra dairemizin yarıçap ölçülendirmesini yapmak için de radius seçiyoruz. İçteki küçük dairemizin çap değeri girilmiş. Çap olan kısmı diameter ölçülendirmesiyle yapıyoruz arkadaşlar. Sol tarafa geliyoruz. Dairemizin merkezi ile yer noktası 86 birim olacak şekilde linear yani doğrusal ölçülendirme ile işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Yine dairemizin alttaki dairelerin kenardan mesafesi 14 birim ve iki merkez arası da 28 birim olacak şekilde ölçülendirme işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Ölçü çizgilerimiz uzun kaldı. Onları Dimension Style'dan Lines'dan Fixed Length'i tıkladığımız takdirde bakın ölçü çizgilerimize kadar gelen uzatma çizgilerimizi kısaltmış olduk. Evet, birinci uygulama çizimimizi tamamladık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.